Merhaba sevgili çocuklar, değerli veliler. Senin Sınıfın kanalına hoş geldiniz. Bugün Ç sesiyle kelime ve metin okuma çalışmaları yapacağız. Her okuma çalışmamızda olduğu gibi önce kelimelerimizi, daha sonra da cümlelerden oluşan metinlerimizi okuyacağız. İlk kutucuğumuzdan başlıyoruz. İlk harfimiz ne çocuklar? Ç. O halde ağzımızdan en önce Ç sesi çıkmalı. Ça, tı, ça, tı. Ke, çi, ke, çi. Al, çı, al, çı. U, çak, u, çak. Bıçak, bıçak. Salça, salça. Küçük, küçük. Aşağıdaki kutucuklarımıza geçtik. Çanta, çanta. Yalçın, yalçın. R, Ç, T, R, Ç, T. Büyüteç, büyüteç. U, çurtma, uçurtma. Maç, maç. Şimdi sırada metinlerimiz var. Her zaman olduğu gibi önce başlığımızı okuyacağız. Başlığımızın bütün harfleri büyük çocuklar. Çilek, çilek. Ay, ça, çilek. Al, üç, kilo, olsun. Çilekler, Yıka, sonra kaynat, reçel olsun. İkinci metnimizi de okuyalım. Çetin. Başlığımız Çetin. Çetin. O. Serçe. Artık böyle tek gördüğümüz sesleri hemen okuyalım çocuklar bir çırpıda. Yani o diye uzatmıyorduk. O. Onlar da keçi. Üç. Serçe. Dalda. Keçiler. Çayırda. Küçük. Kuzu. Ne. Re. De. Evet, çalışmamızın sonuna geldik. Değerli velilerimiz, tekrar çalışmasında videoyu geri sardırıp benimle beraber okutabilirsiniz. Ya da ekranı durdurup bu şekilde heceleterek de okutabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın çocuklar. Hoşça kalın.